Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor 2024 All Star bu akşam 17. hafta düello oyunu oynanacak. Bu oyun sonucu bir erkek yarışmacı Survivor'a veda edecek. Düellonun sonucu nasıl olur? İkinci tura hangi isimler kalır? Bununla ilgili gelişme ve kendi görüşlerimi sizlerle paylaşmaya geldim. Ondan önce destek için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Survivor'da bu hafta dokunulmazlıklar eşit bitti. Birinci ve ikinci dokunulmazlık oyununu kazanan kırmızı takım oldu. Mavi takım konseyinde ise ismi yazılan ve haftanın ilk adayı olan isim Yasin olmuştu. Yasin'in ardından mavi takımdan Batuhan haftanın ikinci adayı oldu. Haftanın üçüncü adayı kırmızı takımdan Yunus Emre olmuştu ve son adayı dün akşam Sercan oldu. Adayların belli olmasının ardından eşleşmelere geldiğimizde ise birinci olan Yunus Emre sonuncu olan Sercan'la eşleşti ve ikinci olan Batuhan üçüncü olan Yasin'le eşleşti. Böylelikle son tura bir yarışmacı kırmızı takımdan ve bir yarışmacı mavi takımdan kalacak. İlk turda ben Yunus Emre ve Batuhan'ın kazanacağını ve ikinci tura Yasin'le Sercan'ın kalacağını düşünüyorum. Oyun sonu atışı final turunda Yasin'de, fakat ben bu hafta yüksek ihtimalle mavi takımdan Yasin'in eleneceğini ve adaya veda edeceğini düşünüyorum. Fakat dediğim gibi bence eleme Sercan'la Yasin arasında geçer. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam ilk turda hangi yarışmacılar kazanır ve son tura kim kalır? Ve iki isimden kimin eleneceğini düşünüyorsunuz? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi günler.